Hepinize tekrardan aşağıda ve bu herkeslerle birlikte Minecraft'ta arkadaşlar Granny'nin evini bulmaya çalışacağız. Bakalım arkadaşlar, buradan bir yol gidiyor. Yani Granny'nin evi şu tarafta gördüm arkadaşlar. Bakalım gideceğiz, eve yine gideceğiz, bakalım neler olacak diyorum abi. İnşallah başımıza bir iş gelmez diyorum arkadaşlar. Gerçekten abi abi gerçekten çok korkuyorum diyecektim. Çok korktum ya. Neyse arkadaşlar, sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Gecenin, yemin ederim sizlere, şu an gece saat beş kırk üç. Şu an yan masa üstünden bakıyorum, gerçekten çok tırsıyorum. Sizler de bir like'ınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum. Gece gece sizlere bu videoyu çektiğim için. Yani bir like atmayı unutmayın abi. Atın ya. Atın, ne olacak sanki bir like'tan. Allah Allah, neyse. <laughs> Hadi bakalım abi. Abi bir dakika, buralardan yol gitmiyor. Tamam, buradan gidiyoruz sanırsam. Yok, buradan da gidemiyoruz. E nereden gidiyoruz abicim? Arkadaşlar değişik değişik sesler de geliyor kulağıma gerçekten. Hani aşırı korkmaya baş... Abi. Hii. Yapma yapma Slenderna. Granny'nin kızı bu. Granny'nin kızı. Merhaba abi. Abi ne oluyor, neler oluyor, nereye geldim ben böyle ya? Neyse arkadaşlar, keşke gitmesek mi diye düşünüyorum şu an ama hani artık videoyu başlattık, bu işin döneri yok abi. Kaçarı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Abi neler oluyor, neler çıkıyor böyle karşımıza ya. Şuradan şöyle girelim bakalım. <gasps> Granny'nin evini bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Granny'nin evi. Abi Granny'nin evindeyiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar başlıyoruz bakalım ya. Granny'nin evindeyiz, şaka gibi. Ee, faster than slower. Slower olsun abi Granny, yoksa biz tırsarız. Şöyle. Ee, cooking, cleaning followers enable. Tamam. Şöyle iyisi kolay olsun abi. Tam çok da kolay olsun mu? Olsun abi ya. Tamam. Abi bu ne ya? Slender ne? Bu Granny'nin kızı değil mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abi altmış dört tane de bize. Güzel. Aha. Evet, şu an başladık bakalım. Granny'nin evindeyiz arkadaşlar. Şöyle bakıyorum ama Granny nerede? Granny'yi göremiyorum. Abi bu Slender'ın fotoğrafları ne arıyor bu evde ya? Ne oluyor lan? Kapı sesleri falan geliyor. İnanılmaz derecede korkuyorum arkadaşlar. Aşırı korkuyorum ya. <laughs> Şöyle bakıyorum, tam şurada bir şey var. Bunu almak istiyorum abi. Kitap diyor. Şu my falan filan bir şeyler diyor. Aha. Burada kapı var. Çıkamıyoruz kapıdan. Ee, o zaman arkadaşlar şöyle bir bakıyorum dispenser'ın içinde. Aha, bir şey var burada da. Kitap. Coralway. Ee, şurada da bir karpuz var. <laughs> Ulan karpuzu ne yapayım lan ben, karpuzu ne yapayım? Manyak mısınız nesiniz ya? Arkadaşlar tamam, şöyle gidelim bakalım. Evet. Aa, burada şey var. Cutting players. Evet, Granny'yi daha göremedik. Granny'yi daha göremedik. Abi bu ne? Hih. Abi ne oluyor? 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 Şimdi geberteyim abi, yoksa bu bize bir sıkıntı çıkartacak eminim.
Şöyle şunu gebertiyorum, tamamdır, geberttim. Geberttiğime göre hop şuradan şöyle geçebiliriz, tamam. Burada bir kitap daha var. I failing falan filan diyor. Hop şuradan şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. Tamam. Abi burada çapa mapa var. Bunları alamıyor muyum? Demir çapayı aldım. Ee, şunu alamıyor muyum? Yok, bunu alamıyorum galiba, yok. Evet. Şuradan çıktık. Abi arka bahçedeyiz şu an Granny'nin ama bunun bahçesinden de kurtulmamız lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz hani Granny'nin evinde bahçeden de kurtulmak lazım. Abi buradan çıkabilirdik fakat ya şuraları teller koymuş. Bu Granny var ya. Ulan seni elime geçireceğim, geberteceğim Granny lan. Ulan seni bir elime geçireyim, geberteceğim. Şuna bak ya. Çıkacak yer bırakmamış arkadaşlar. Manyak Granny ya. Aha o kim? Aa geliyor. Granny geliyor. Arkadaşlar Granny geliyor. Granny geliyor. Arkadaşlar Granny'e bakın. Abi. Lan Granny. Şşt, psikopat manyak gelsene. Allah kaç kaç kaç. Arkadaşlar vallahi bu var ya tam bir psikopat. Geliyor, yemin ederim geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Kaçtık abi, tamam kaçtık. Tamam hemen hemen şuradan şöyle gir. Üste çık abicim. Tamam çok güzel. Burada arakat. Bu ne lan? Lan ne yaptın adama? Arkadaşlar adama ne yapmış? K diyor, bunu da alalım bakalım. Abi adama ne yapmış? Burada da aha gizli geçit bulduk. İyi lan. <laughs> Vallahi gerçekten bilmiyordum yani. Yemin ederim <laughs> bilmiyordum gizli geçit olduğunu. Neyse. Ee, aa batarya diyor. Batarya. Bataryayı da alalım. Bataryayı da alalım. Evet, burayı açacak bir key lazım bizlere. Ee, burayı açacak bir key lazım. Hani burayı açmamıza işe yarayacak bir key istiyorum. Key'imiz var mı? Yok, tamamdır. Şuradan şöyle bir girelim bakalım. Burada bir sandık mandık yok mu abicim ya? Burası neymiş böyle? Bu nasıl bir evmiş ya? <laughs> Ulan çok korkuyorum ya. Tamam. Şurada bir şey yok. Tamam arkadaşlar, şuradan şöyle şu tarafa girdik bakalım. Evet. Buradan mı gelmiştik? Yok, buradan gelmedik. Arkadaşlar aha. Burada gizli odalar falan var abi. Nasıl bir ev burası ya? Allah ah, ah, abi. Abi ya yapma Granny be. Yapma arkadaşlar. Öldük ya. Neyse ikinci güne geçtik bakalım. İkinci günde ölmememiz lazım. Ölürsek kaybederiz ulan. Beşinci gün yani beş tane hakkımız var. Evet, I have lead. Evet, evden çık. Ne oluyor lan? Kapı sesleri falan geliyor. Gerçekten çok korkmaya başladım. Gerçekten çok korkmaya başladım şu anda. Abi ne oluyor ya? Tabloyu aldım yanlışlıkla. Git lan tablo, manyak tablo. Şöyle atalım bakalım tabloyu. Ee, şöyle arkadaşlar başladık. Evet, evet şu anda başladık abi. Tekrardan gidiyorum bakalım. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Ee, şuradan buradan arkadaşlar bu burada tel var ya, bu tele değmememiz lazım. Değdik tele. Tele değdik. Tele değdik. Ah, abi abi çok korktum ya, yemin ederim. Tele değmememiz lazım abicim ya. Biz de tele değdik, ne yapalım. Neyse dördüncü gün bakalım. Dördüncü gün dediğine göre arkadaşlar bakalım. Evet bu bu arkadaşlar iki günümüz kaldı. Son iki gün. Evet. Şimdi şuradan şöyle bakın. Şuradan şöyle atladık.
Tamam, buradan geçmeyeceğim. Orada arkadaşlar biliyorum ya. Biliyorum orada yani. Oradan geçmeyeceğim o yüzden. Eee... Abi kaç. Ne oldu lan? Ne oldu lan? <laughs> Abi, abi kaç, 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 kaç. Abi kaç. Abi kaç. Abi. Lan gel abi. <laughs> Abi çok korkuyorum ya. Yemin ederim çok korkuyorum. Bir tane kod verdi bize. Ne oldu lan? Allah, Granny'e vurduk. Şöyle Granny'yi öldürebilir miyiz? Öldürebilir miyiz? Kapat. Şöyle. Şöyle tamam kapat. Şöyle şöyle tamam kapat abi. Böyle Granny'yi öldürebilir miyiz? Hop şöyle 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 şöyle. Ne oldu lan? Ne oldu lan Granny? Arkadaşlar şunun tipine bakın ya. Tipsiz. Tipsiz sopasıyla beni kovalıyor. Tipsize bakın. Tipsize bakın. Abi gelemiyor. Şöyle onu uzaklaştırıp buradan kaçabilir miyim? Yok, kaçamam buradan ya. Abi illa öldürecek ya. Ne yapacağım ben şimdi burada? Abi ya öldük, lanet olsun ya. Bu da son günümüz arkadaşlar. The last gün. Evet. The last day. Evet. Vallahi arkadaşlar son günümüz ya. Şaka gibi. Buradan nasıl kurtulabiliriz diyorsanız ee, bir şey şeklinde buradan kurtulmamız gerek. Evet. Bu son günümüz yani. Yoksa yani ya buradan çıkacağız ya da kaybedeceğiz. Ya buradan çıkacağız ya da kaybedeceğiz. Tamam, şu anda bütün eşyalarımızı tekrardan geri aldık. Almış bulunmaktayız. Mutluyum o yüzden. Ee, abi şuraya bir gelmek istemiyorum. Çok korkutucu tipi var. Adamı öldürmüş, oraya koymuş Granny. Dangala. Granny geberteceğim lan seni de. Neyse hadi bakalım. Ee, şöyle bir şey yapıyorum. Evet abi buranın bir alt katı daha mı var? <gasps> Granny'nin arabası. Granny'nin arabası arkadaşlar bu. Evet, Granny'nin arabasını bulduk arkadaşlar. Vallahi Granny'nin arabası. Tamam. Bunun içinde bir şey var mı? Bunun içinde bir şey bir şey yok ya. Evet saçma. Granny, aha. Orada bir şey var. Şöyle giremiyor muyum abi oraya ya? Alttan şöyle bir girsem oraya, tekerleklere tıklıyorum, yok. Şuradan, aha yok, sandıkta bir şey yok abi ya. Evet, sandığı açtık fakat sandıkta bir şey yok. Ee, şurada bir yer gidiyor. Evet, burası saklanma yeriymiş sanırsam. Neyse. Buradan çıkalım hızlı bir şekilde. Ee, Granny yakınlarımızda olabilir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Granny. <gasps> Bu Granny yani sesimizi duyuyor. Manyak. Psikopat biri. Abi gözünü seveyim, sesler mesler geliyor. Lan gel lan buraya, gel lan. Gel lan. Arkadaşlar ben bunu gebertemiyor muyum ya? Bakın buraya ben bunu kilitledim. Ee, şimdi ben bunu geberteceğim. Hani gebertemiyorum. Gel lan. Ah gelme gelme, kaç abi kaç ya, kaçamadım abi, ben ben salağım ya, ben salağım arkadaşlar ya. Ya gördünüz abi, Granny'den tam kaçıyorduk hani abi kafamızı kesiyor, kafamızı kesiyor, bir idam ediyor bizi, idam ediyor bizi, yapma Granny, yapma lütfen Granny lütfen. Abi hiç hiç dinlemiyor bile abi, yapma ya, yapma arkadaşlar, bize bir şeyler yapıyor şu an.
Aa, kafamı kesti arkadaşlar Granny. Neyse. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Oyunu kaybettik. Gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz biz bu haritayı oynadık, birkaç defa oynadık. Fakat yeni güncellemeler gelmiş. Gördüğünüz gibi farklı farklı odalar, yani birkaç tane farklı oda arkadaşlar. Ve bir de Granny'nin arabası gelmiş yani. O yüzden tekrardan çekmek istedim yani. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sona gelelim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.